Terazi ve yükselen terazilere geldiğimizde ödemeler önemli bu ay. Aynı zamanda kendilerinde geliştirdikleri ve değiştirdikleri, dönüştürdükleri bir dönem. Yeni insanlarla tanışmış olabilirler. Rüyaları çok fazla etkili olabilir bu dönemde. Hayatlarını değiştirecek önemli olaylar yaşayabilirler. Biraz ketum oldukları, biraz kendi içlerine çekildikleri bir dönem ama hemen Mayıs'ın ilk haftasıyla beraber kendilerini dış dünyaya açmayı başaracaklar ve dış dünyaya açarken de hani dijital platformlardan çok iyi şekilde fayda sağlayacaklar. Sosyal medya alanlarını kuvvetlendirebilirler bu dönemde ve eğitim fırsatlarının karşılarına güzel şanslar getirdiğini görebilirler. Mesela bir kurs, bir seminer, bir online eğitim, bunlarla ilgili olacak sevgili teraziler. Ve tabii ki 26 Mayıs'ta bir tutulma var. Bu tutulma yakın çevre konularını aktif hale getirecek. Akrabalar, kardeşler, komşular, yakın dostlar, yakın çevrelerinde kim varsa bu dönem kendi dertlerinden ziyade onların sorunları ya da onların konu ve olaylarıyla daha fazla ilgili olacaklar. Yine sosyal medya içerisinde bazı çekişmeler, zorlanmalar tam da bu tutulma zamanı devrede olabilir. Satış, tanıtım, reklam, pazarlama, iletişime dayalı işlerde de önemli bazı sonuçlarla karşılaşabilir sevgili terazi ve yükselen teraziler. Jüpiter iş, hizmet ve sağlık alanlarına geçiyor. 28 Temmuz'a kadar çok çalışacaklar. Gündelik hayatın ritmine hızlı bir şekilde kaptıracaklar kendilerini. Özellikle sanatla uğraşıyorlarsa, moda ile uğraşıyorlarsa, yaratıcı alanlarda, kreatif alanlarda işleri olanların gerçekten göz kamaştıracağı ve işlerinde de hızlı ilerlemeler sağlayacağı bir dönem. Yine yiyecek içecek sektöründe çalışanlar için de oldukça keyifli. Ama tabii ki hem sağlıklarında bir rahatlama devrede olacak sevgili terazilerin hem de biraz kilo almaya meyilli olacaklar. Ben de teraziyim, dikkat etmem lazım. <laughs>
<laughs> Zaten evde hepimiz yiyoruz yani. Bence bütün burçlar için geçerli bu.
Evet. Kesinlikle. Bir de Jüpiter balık herkesin bir anlamda disiplini de bırakmasına neden olacak Bilgeciğim.
<laughs>
Kesinlikle.